Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümle inananların üzerine olsun inşallah. Değerli dostlar, Ramazan nedir ve niçin değerlidir? Öncelikle Ramazan kelime manası bakımından göz mevsiminde yağıp yeryüzünü tozdan, kirden temizleyen yağmur manasındaki Ramza kelimesinden türetilmiştir. Yağan bu yağmur yeryüzünü yıkayıp temizlediği gibi Ramazan ayı da iman eden müminlerin günahlarını yıkar, temizler. Diğer bir görüşe göre ise Ramazan kelimesi güneşin şiddetinden taşların son derece kızması anlamındaki Ramazan kelimesinden türetilmiştir. Yani kızgın yerde yalın ayak yürümekle yanmak anlamındaki Ramazan kelimesi başına şehr kelimesinin ilavesiyle İslam'ın beş temel esasından biri olan orucun tutulduğu aya özel isim yapılmıştır. Allah'ın rahmetiyle günahların yanması dikkate alınarak oruç tutulan aya bu isim verilmiştir. Bu anlamdaki şehri Ramazan Allah'ın ayı demektir. Ramazan kelimesinde temizlik, yanmak ve keskinlik manaları vardır. Ramazan ayında oruçla birlikte diğer ibadetlerle Allah'a yönelen bir mümin günahlarından temizlenir, arınır ve bilinçlenir. İman ve ahlak bakımında ise keskinleşir ve kuvvetlenir. Ramazan'ı değerli kılan bir diğer özellik ise Kur'an'ın Ramazan ayında indirilmeye başlamış olmasıdır. Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğine dair ise Bakara suresinin 185. ayetinde şöyle ifade edilmektedir. Şehru Ramazan ellezî unzile fîl Kur'an. O Ramazan ayı ki Kur'an o ayda indirildi. Kur'an miladın 610 yılında Ramazan ayının Kadir gecesinde sabaha karşı Peygamber Efendimiz'e indirilmiştir. Kur'an'ın mübarek bir gecede indirildiği ise Duhan suresinin 2. ve 3. ayetlerinde şöyle bildirilmektedir. Hamim vel kitabil mübin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Hamim, apacık olan kitaba yemin olsun ki biz onu yani Kur'an'ı mübarek bir gecede indirildik. Ancak biz insanları uyaracağız. Kur'an'ın Kadir gecesinde indirildiği ise Kadir suresinde açık bir şekilde bizlere bildirilmektedir. Kur'an bütün insanların kılavuzu, yol göstericisidir. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. İnsanları en doğru yola iletir Kur'an. Okuması ibadettir. Her bir harfine bir sevap verilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Kur'an'ı öğrenen ve öğretenler müminlerin en hayırlılarıdır buyurmuştur. Kur'an'ı okumaktan maksat anlamak, anlamaktan maksat ise hükümlerini hayatımıza tatbik etmektir. İkinci bir özellik ise Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğini bildiren ayetin hemen akabinde ise فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. İçinizden kim bu aya ulaşır ise oruç tutsun buyurulmaktadır. Farz kılınan Ramazan orucunun tutulması emredilmiştir. Oruç hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı'ndan hemen önce Şaban ayında farz kılınmıştır. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey müminler! Kötülüklerden, haramlardan korunmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı buyurmuştu Allah Teala. İşte bu sebepten dolayıdır ki Ramazan bizim için çok önemli ve değerlidir. Allah'ın bize farz kıldığı, emrettiği orucu tutup Allah'ın rızasını kazanma gayretini göstereceğiz inşallah. Oruç günahların bağışlanmasına vesile olur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim inanarak ve sevabını umarak Ramazan orucunu tutarsa Allah geçmiş günahlarını bağışlar buyurmaktadır. Rabbim cümlemizi bu niyet ile oruçlarını tutup eda edenlerden ve Allah'ın bağışladığı kullardan eylesin inşallah. Bir diğer hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz kim hastalığı ve ruhsatı olmaksızın Ramazan ayında bir gün oruç tutmazsa geri kalan diğer günleri oruç tutsa bile Ramazan'da tutmadığı orucun yerini tutması mümkün değildir buyurmuşlardır. Yani o değere ulaşmaz. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının içerisinde olması ve Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde inmesi Ramazan'ın değerli oluşundandır. Allah Teala Ramazan'ı bu nedenden değerli kılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni ihya eden kimsenin bağışlanacağını buyurmuşlardır. Değerli müminler, Rabbim bizleri Kadir Gecesi'ne ulaşanlardan, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine uyarak, Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak ibadet ve taatlarını yerine getirenlerden eylesin inşallah. Ramazan ayında cennet kapıları açılır. Yani af, rahmet, mağfiret, rızık kapıları açılır. Cehennem kapıları ise kötülük, nahoş olan şeylerin kapıları ise kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Bu hadis-i şerif gösteriyor ki Ramazan ayında kim iyi işler yapıp kötülüklerden sakınır ise Cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları ise kapanır. Oruç sayesinde nefsine hakim çıkan bir mümin şeytana uymadığı için şeytanın eli kolu bağlanmış olur ve etkisiz hale gelmiş olur. Ramazan ayını ihya eden müminlerin günahları bağışlanır buyurmaktadır iki cihan serveri. Ramazan rahmet, mağfiret ve af ayıdır. Gündüzlerini oruçlu, gecelerini ise nafile ibadetlerle geçirmeliyiz. İkramda bulunup rızıklarımızı bereketlendirmeliyiz. Velev ki bir bardak su olsa bile. Sonuç olarak ayların sultanı Ramazan, Kur'an, oruç, sabır, yardımlaşma, dayanışma, rahmet, mağfiret, af ve sabır ayıdır. Müminler bu ayda daha çok ibadet eder, daha çok birbirlerine yardım eder, tövbe eder, istiğfar eder, zikirlerini çoğaltır, günahlarından arınmaya gayret gösterir. Hayır ve hasenat ile Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmalıdır ve çalışmalıyız. Bütün kalbimizle Allah'a niyaz edelim ki Ramazan imanımızı pekiştirsin, oruç günahlarımızı döksün, Kur'an ebediyen yolumuzu aydınlatsın, Allah yar ve yardımcımız olsun.
لا إله إلا الله.